E, teknoloji gündemimiz bu hafta da dopdolu içerikler yer almaktadır. İlk haberimiz elektronik haberleşme hizmetlerinde yeni dönem başlıyor olması bu haftaki gündemimizde en dikkat çeken konular arasında bulunmaktadır. Habere ilişkin detaylar şöyle. Elektronik haberleşme hizmetlerine yönelik olan kimlik doğrulamasına ilişkin yöntemlerin belirlenmesi hakkındaki Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun elektronik haberleşme sektöründe başvuru sahibinin kimliğinin doğrulanması süreci hakkındaki yönetmeliği resmi gazetede yayınlamış olmasıdır. Düzenlemeye esas alan haberde verilen hizmetlere ilişkin belgelerin elektronik ortamda düzenlenmesi halinde başvuru sahibinin kimliği, e-devlet kapısı, yapay zeka veya ilgili görüntülü kimlik doğrulama yöntemleri ile doğrulanabiliyor olmasıdır. Bu düzenleme ile birlikte başvuru sahiplerinin işlemlerini güvenli ve hızlı yöntemlerle yapması, sahtecilik, dolandırıcılık gibi güvenlik riski içeren şüpheli işlemlerin önlenmesi, ulusal ve uluslararası standartların dikkate alınmasıyla birlikte tüketici hak ve menfaatlerinin gözetilmesini amaçlamaktadır. İkinci bir haberimiz ise ülkemizin Genç Mühendislik Fakültesi öğrencilerinden gelen, göğsümüzü kabartan, ses getiren bir haber olmasıdır. Zonguldak Bülent Ece-, Bülent Ecevit Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencilerinden oluşan Grizu iki yüz altmış üç uzay takımı A B D'de yapılan CanSat Competition model uydu yarışmasında ilk yirmideki tek Türk takımı olmasıdır. Grizu iki yüz altmış üç Türkiye'yi bu yılda başarıyla temsil edip düzenlenen yarışmada dördüncü olmanın gururunu yaşıyor olmasıdır. Geleceğin genç bilim insanları olacak bu başarılı öğrencilerimizi bizler de tebrik ediyoruz. Diğer bir haberimiz ise yazılım devi olan global bir firmanın birçok yeni özellikleriyle birlikte tasarlamış olduğu yeni iş, yeni işletim sisteminin tanıtımı idi. Baştan aşağı yeni bir görünüme sahip olan bu işletim sisteminde başlat menüsü ve görev çubuğu simgeleri ekranın alt, orta kısmında konumlanırken pencerelerin köşelerinin yuvarlak hatlardan oluşması dikkat çeken ilk izlenimlerimiz arasında yer aldı. Ayrıca bu yeni işletim sisteminde Android uygulamalar çalıştırılabiliyor olması dikkat çeken diğer özellikler arasında da bulunmaktadır. Yeni işletim sisteminin kullanımına ilişkin detaylar ise bu sonbaharda piyasaya çıkacağı gelen duyumlar arasında yer almakla beraber global firma tarafından gelen açıklamalarda yer alan son kullanıcı tarafında kullanılan mevcut işletim sistemlerinde lisanslı bilgisayarlar için ücretsiz bir yükseltme kitinin hizmete sunulacağıdır ve sonraki süreç, süreçte yeni işletim sistemine sahip olan yeni bilgisayarların ise yılın sonlarına doğru piyasaya sürülmesi beklenmektedir.
Ee, diğer bir haberimiz ise kripto para ile ilgili. Türkiye'de ilk kez belgeseli çekilecek olan kripto paranın Dijital Gizem Kripto Para isimli belgeseli devlet kanalı ekranlarında izleyicileriyle buluşacaktır. Bu belgeselde kripto para uzun vadede güvenli kar elde eden bir yatırım aracı olarak kullanılabilir mi? Bitcoin ile ilgili merak edilen tüm detaylar devlet kanalının hazırladığı bu belgeselle ekranlara gelecektir. Başka bir haberimiz ise bilim insanlarının geliştirdiği teknolojiyle birlikte akıllı telefonlarda yüksek hızlı şarj hizmetinin hayata geçirilmesi bu haftanın dikkat çeken konuları arasında yer aldı. Cambridge Üniversitesi araştırmacıları lityum iyon piller üzerinde yapmış olduğu araştırmalar sonucunda akıllı telefonlarda kullanılan lityum iyon piller daha hızlı şarj olması amacıyla yeni bir teknolojinin geliştirme aşamasında olduğunu ve beş dakika gibi kısa bir zaman diliminde yüzde yüz şarj etmesi öngörülmektedir. Bu geliştirilen teknolojiler sayesinde farklı modellerdeki lityum iyon pillerin yüzde yüz şarj olması ile beraber pillerin ısınmasının da önüne geçirebilecek özellikte olması beklenmektedir. Diğer bir haberimiz ise oyun severleri ilgilendiriyor. E, oyun severleri hedef alan güvenlik firmaları tarafından keşfedilen virüslerden biri olan madencilik virüsü, madencilik virüsü Crack on üç, bu virüs korsan oyun indirilen kullanıcıların bilgisayarlarına bulaşmaktadır. İndirilmiş olan korsan oyunlar kurulum dosyalarının içerisine yerleştirilen zararlı kodları farkında olmadan bilgisayarda çalıştırarak virüsü bilgisayarınıza bulaştırıyor olmanızdır. Madencilik virüsü crack dosyalarına yerleştirilen bir virüstür. Crack on üç bilgisayarlarınızın arka planında madencilik yaparken bu virüsü tasarlayan siber saldırgan kendi hedeflediği amaç doğrultusunda kar elde etmektedir ve aynı zamanda bilgisayarınızın performansını ve ömrünü kısaltmaktadır. Oyun severlere bizim lisans, bizim tavsiyemiz lisanslı oyunlar indirmelerini tavsiye etmekteyiz. Ve son haberimize gelecek olursak NASA'dan gelen enerji dengesizliği uyarısı haberi. Bu habere ilişkin detaylar, dünyada oluşan küresel ısınma ve insan faaliyetlerinin sebep olduğu ana faktörlerin her geçen gün artması ile birlikte NASA ve Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi'nden bilim insanlarının yaptığı açıklamada son on beş yıldaki dünyanın enerji dengesizliği yaklaşık iki kat arttığı ve istatistik sonuçları doğrultusunda dünya çok yüksek miktarda ısıyı ve radyasyonu yüzeyinde hapsediyor olmasıdır. Yapılan istatistik çalışmalar kapsamında dünya yüzeyindeki ısı alım hızı yavaşlamadıkça iklimlerde daha büyük, daha hızlı değişimlerin endişe verici boyutlarda görüleceği öngörülmektedir. E, bu haftaki teknoloji gündemimizi oluşturan konu başlıkları bu haberleri içermekteydi. İyi yayınlar diliyorum Şenol Bey.